Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir oyundan herkese merhaba. Selamünaleyküm. Valla Pao'nun ikinci pasifiyle girdim ya. Onu birazdan beraber okuyalım.
Wise choice.
Pao her aşamanın başında belirli bir ızgarada otomatik olarak bir sihirli çember oluşturur. Toplam 4'e kadarmış. Sihirli çember içindeki dost kahraman %30 fiziksel saldırı 300 büyü gücü kazanır. Umarım bütün çemberleri ön tarafta tutmazsın kanka. Arkaya da atarsın ki bizim de işimize yarayan bir şeyler yapabiliriz. Büyücüler arka tarafta iş yapar çünkü. Şunu İlhamı alalım biz. Rastgele attığı için. Sonra çık. Böyle bir oynayalım bakalım. Tarz. Burası stun oynamaya çalışıyor. Koymuş yere burayı. Burayı veririz. Selena kaç K vurdum? 6K. Şu 5K. Güreşçiden mi aldı yani burayı? Anlıyorum.
Raising my shield for others is
Yok, hala kötü. Sen ne yapacaksın? Doğa ruhu mu atmak istiyorsun? Silah ustası Mia mı oynayacaksın? Bilemedim. Akay tut bari şurayı da. Burayı bari vermeyelim ya. Bizim bu ilde oturtmamız lazım. Bana süvari lazım ya. Direkt alırım. Süvari oynayacağım ya. Hala kaybediyor.
Let's fight side by side.
Ver İritel'i.
A new world is dawning.
You can say no to a panda.
Bir Akai'yi de koyacaktım. Teh, yapamadık. Yetiştiremedim. Burayı kilitleyelim hocam. Seninle bir işim yok. Altın alsa. Tank savar. Bu ikisi de bana yarar da kalmaz ki. Adi oynayan var. Maalesef. Yüksek temel can alırım da kalır mı bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Midas da olurdu da. Bu tarafa verdi, sola verdi. Şimdi buraya bunu versek. Seni çıksak 4 yapsak.
I shall always stand my ground.
Seni satalım.
Chase me.
Sen gel. 4600, 4900. 300 büyü gücü kazanır diyor. Böyle mantıklı. Maşallah Akai'yi sildi.
You can't run from
Death is the least of my worries.
Sen de bir gel bakalım. Büyücü oynamaya karar vermiş. Stun yakalarsa da sıkıntı yanında. Alev ifrit yapıyor.
They will.
We
Once there was a place called home for me.
Biz Akai'yi tutuyoruz da. Tutmak için tutuyorum şu an. Bunu her anlamda çıkacağız.
İkisini de ön tarafa verdi ya pasifin. İritili çekti. İritili çekmesi önemli değil. Astro suikastçı. Bir ulti de atmasın hocam. Güzel. Mali bir yenildi mi? Aydın ne yaptı? Aa, doğa ruhu yapıyor. Altına saydı koymuş. 6'ya çıkmak üzere. Acil güçlenmem lazım. Biz buradan direkt 3 veya altını kalalım. Saldırı hızına abanalım arkadaşlar.
We all belong to where our hearts go, no?
Groove to the music.
Alamıyoruz. Akay'la vedalaşacağız tabii ki de.
The land leads us. Let me harness you.
2x verdi. Tatlı oldu.
With our motherland, here we stand.
5 şöyle 5. Kritik.
We will survive.
Onu da burada oynayalım.
Where do you think you're going?
Akay'a çıkacağım, 6'ya gireceğim ya.
People, the kingdom.
Böyle 6. Bir sütun da arkaya verse tatlı olacak benim için. Bir de ADC buff'ı açalım.
Wise choice.
Nişancı.
Life is too short not to dance.
Bunu tutalım.
I hope they won't be too surprised when seeing me like this.
Çok güzel itemleri var ya Mia'nın.
You can't run from my arrow.
Vallahi 2x'de yakaladı. Çok güçlü şu an. Ya harbiden şanslı bazı arkadaşlar ya.
I can handle that.
Bak itemi koyamadık, gördün mü? Unuttuk. Benim hatam.
Face me.
İyi bari. Bir saniye. Ne oldu? İşim var. Mia mı geldi?
Where do you think you're going? You can't run.
Böyle devam.
Doğa ruhunu aldık mı? Aydın. Çok ani hasar yiyor değil mi? Güçlenmesi lazım çünkü. Hero'ları difiyor. Eşit hasar yiyince de öldü.
Let me harness you.
Dur Akita. Malibi. Enteresan bir build hocam. Senin için Selena'yı satmıyorum, tutuyorum. Stun mutun yakalarsın başımıza dert. Yalnız bizim pasifin bir tane arkada çıkması lazım ki bunu iritelle kullanmam lazım. Güzel. Bugo ne yaptı?
That was a breeze.
Bugo da garip oynuyor. Sultan. Astro. Yanına çağırıcı açıyor. Bir şekilde kendi oyunumuzu oturturken yan tarafta da arkadaşları bloklamamız lazım ki oyuna ortak olabilelim. Süvari var. Aslında alınır mı ya? İtem yok hocam, alırım ya. Onu da Mia'ya verelim, yapacak bir şey yok. O da buff alsın süvariden.
Let's fight. With our motherland, here we stand.
Bring everything to ruin.
Kicks oraya verme hocam sen. Buraya ver. Onda zaten var. Çok enteresan yere koydu ya. Baksana buff. Ne yapalım?
The snow shall reign.
Mia'yı da oraya koyalım. Irithel'i koymak istemiyorum. En azından bir koz kestim ya.
Şu an satabiliriz. Benim için birikim altın da önemli.
The pointy ends of my spears warn those against me.
Beta, initiate target scan.
With our motherland, here we stand. We will survive!
Böyle oynayacağım. <clears throat> Mia'yı çekti. <clears throat> İyi yapmıştık. İritel tutacaktık yoksa orada. <clears throat>
I can handle that.
Eline sağlık da.
One more round.
Niye sen bu kadar kötü oynadın da direkt düştün oyundan?
Not half bad.
You can't run from my arrow.
One more round.
İritel 3, 3, 3, 3, 3 yapmamız lazım. <clears throat> İki ekipman mı? 25 altın mı? Bence buradan ekipman alalım ya.
I shall always stand my ground.
Atlantis'i de buraya ver.
Death is the least of my worries.
Bir tane buraya ver. Kritik altın asa. O zaman Atlantis'i sen al. Altın asayı buraya ver. Bir Atlantis daha ver.
Once there was a place called home for me.
Where do you think you're going?
20.
People, the backbone of a kingdom. Death is the least of
Bring everything to
Chase me. Let me harness you.
My spears never miss.
Tamam. 8'i çıktı. 2x daha verdi. Vay arkadaş. Süvari oynayalım dedik. Bütün süvarileri verdi. <clears throat> Tabii de yıldız düşürü de varmış. Doğa ruhu 6'ya mı çıkmıştın sen?
The wind take.
Eline sağlık senin de. Aydın ne yaptı ya? Bizim için Aydın önemli. 3 level 16'sı var. Defansif geçemedi.
The wind takes me.
Mia oynamayacağız. Sat. Bir tane daha İrithel istiyorum.
I shall always stand my ground.
Ama kırdın beni ya oyun. Sırf %30 saldırı gücü var diye bunu burada oynamak şu an için akıl kâr olmayabilir. Direkt tek yesin istemiyorum. <clears throat> Ki öyleyken de zaten bayağı hasar vurdu. Kesti ya. Burst hasar çıkardı. Lancelot.
We all belong to where our hearts go, no?
Ekonomi yok.
They will regret this. They will regret this.
Tamam. Gardiyan da buraya vereceğim. Aydın çok güçlü ya. Bayağı biz kırılgan kalıyoruz onun yanında. Joy 1 mi 2 mi? 1 ama. <clears throat>
I shall always stand my ground.
Hala bir eksik var hissediyorum. Kırılganım. İyi, bana artı bir kalıyor. Burayı da aldı. Sütun mu açacak?
Nothing to brag about.
Annoy the kitty and you get a tiger.
Your true leader has returned to the desert.
Let's fight, side by side.
Şöyle oynayacağım. Ama bütün sütunları doldurdum, bilmiyorum.
Help each other.
İritel lazım, bulamadım.
Wise choice.
Çok yakın ya. 775. İritel 3'ten vereceğiz, verdik burayı. Başka bir açıklaması yok. Aynen öyle.
Tears are badges for the weak.
İritel de bulamıyorum aksi gibi.
I am legend.
Hala iyi değiliz.
Guys should help each other.
Defans. Defansif.
Legends
İritel tek atıyor ya. Hadi lan Moskov.
Another word for compromise is failure.
Yapamaz. Hocam niye böyle atmıyorsun? Aa komik ya. Blokluyor mu beni? Yo. Hasbinallah velil vekil ya. Adam Ruby de üçledi.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Abi garanti alacağım, yapacak bir şey yok. Atmazsa ben ne yapacağım? Oyundan düştüm zaten. Bulamıyoruz.
Chase me.
Ah ah.
Friends should help each other.
Umarım bir fark atar.
People, the backbone of a kingdom.
With our motherland, here we stand.
Zahmet oluyor ya. 3-4. 39 canım var. 20 param var. Aramayalım. <coughs>
Friends should help each other.
Çok hasar vuruyor ya. İrithel. 5K.
I, Joy, am no longer astray.
Possibilities are revealing.
<clears throat> Hayırlısı, umarım burst hasarla kazanırız.
Friends should help each other.
Eline sağlık hocam. Vururuz değil mi 23? Yok ya, vuramadım. Vuramadık. Bize artı bir almış mıydın sen? Ben almışım zaten. Ne aldı Gatot Koca? Hibrit savunmasını arttırır. Hibrit alalım. Şimdi buraya Brody koyacağız. 4 oldu. Tamam. Yerleştik. Sağ tarafa çekmiş.
Help each other.
<clears throat> Eline sağlık hocam. Güzel oyundu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
I haven't had enough of you.
İyi günler. Hoşça kalın.
Oh, yeah!